Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira ile bir an önce evlenmeyi planlıyor. Ama Afife ne pahasına olursa olsun Orhun'un Hira ile evlenmesine izin vermeyeceğini söylemişti. Bizlerin hayali aynı Hira gibi deniz kenarında yapılacak olan sade ve şık bir düğün. Hira ve Orhun artık mutlu olsun. Afife cadısı, Neva yılanı Hira'ya zarar vermesin. Hira daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun ve Hira heyecanla düğün için hazırlanacak. Hira sade ve şık beyaz bir elbise giyecek. Hira gerçekten çok güzel bir kız, adeta bir kuğu gibi süzülecek. Orhun Hira'yı görünce çok etkilenecek. Orhun Hira'yı mutlu etmek için her şeyi yapacak. Hira düğün çiçeği olarak lavanta buketi taşımak isteyecek. Hepimiz biliyoruz ki Orhun ve Hira evlenemeyecek. Sebep ne olursa olsun Hira'nın Afife'nin yapacağı kötülüklere boyun eğdiğini görmek istemiyoruz. Hira'nın artık güçlü durma vakti geldi. Hira her türlü hakareti işitiyor ve haksızlığa uğruyor. Güçlü Hira'yı görmek isteyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Afife düğünün yapılmasını elbette engellemek isteyecek. Benim endişem Orhun'un kalbindeki kurşunun sebep olacağı bir sağlık sorunu. Orhun'un sağlığı iyi olursa Orhun Hira için bütün engelleri aşacaktır. Orhun ve Hira'nın düğünlerinin olmaması ancak Orhun'un sağlık problemi nedeniyle ertelenebilir. Senaryo maalesef sıkıcı bir hal almaya başladı. Sürekli olarak Orhun'un Hira yanağından öptükten sonra Hira'nın hiç tepki vermediğini görmek gerçekten sıkıcı. Hira artık aşkını göstermeli ve aşkı için mücadeleci olmalı. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.